Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi teslimata hazır. Türkiye donanmayı denize indirdi. Hedeflere kilitlendi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Milgem altıncı yedinci sekizinci Gemiler Sözleşme imza törenine katıldı. Demir, T C G Anadolu gemisinin pazartesi günü törenle Deniz Kuvvetleri'ne teslim edileceğini bildirdi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Deniz Kuvvetleri için yürütülen Milgem Projesinin devamı niteliğindeki istif sınıfı fırkateynler kapsamında üç yeni geminin inşası için imza töreni düzenlendi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, törende T C G Anadolu gemisinin pazartesi günü törenle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edileceğini söyledi. Tören sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Demir, Bayraktar T B üç ün T C G Anadolu'ya entegrasyonunu bu yıl tamamlamayı hedeflediklerini ifade etti. Hürvet'in de gemide kullanılmasının planlandığını dile getiren Demir, Anka üç ün gemiye konuşlandırılması için ise konuşmamın erken olduğunu kaydetti. Demir, T F iki bin Hava Savunma Harbi Muhribi içinde farklı firmaların çalışma yürüttüklerini dile getirdi. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi projesi kapsamında üretilen T C G Anadolu gemisi, asgari bir tabur büyüklüğündeki kuvveti, ana üs desteği gerektirmeksizin, kendi lojistik desteğiyle belirlenen yere intikal ettirebilecek. T C G Anadolu, dört mekanize, iki hava yastıklı ve iki personel çıkarma araçlarının yanı sıra uçak, helikopter ve insansız hava araçları da taşıyacak. iki yüz otuz bir metre uzunluk ve otuz iki metre genişlikteki geminin tam yük deplasmanı yaklaşık yirmi yedi bin tona karşılık geliyor. T C G Anadolu, özellikle üzerine konuşlandırılacak silahlı insansız hava araçlarıyla, SİHA, Türk donanması için önemli bir güç çarpanı olacak.